Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Geldi mikrofoncu.
<laughs> Geldim. Artık bununlayım. <laughs> Ar- ne bakıyorsun?
Bununla mı şey video başlarız?
Aa, ben artık böyle. Ben ne dedim?
Tamam.
Bu benim çocukluk hayalim dedim. Gittim mikrofon aldım Lina'nın mezuniyet alışverişinde biliyorsunuz arkadaşlar. Amfimiz uymadığı için kullanamadım. Artık amfim de var.
Artık mikrofon oldu. Hayırlı uğurlu olsun. yirmi dört saat bununlayız. O ne be? Yandık.
<laughs> Şaka şaka bırakıyorum hemen. Bunu bir ceza için getirdim ki sormayın. Seni böyle Türkiye'de duymayan kalmayacak Taner. Bu gece herkese sesini duyuracağız.
Saçmalama be.
Benim yine her zamanki uğurlu açılışımı yapmam lazım arkadaşlar. O yüzden videoyu tırırt başa sarıyoruz. bir, iki, üç. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün bir soru cevap videosuyla daha karşınızdayız. Bu bir ölçme, değerlendirme, tartma videosu gibi bir şey olacak Taner, biliyorsun.
Evet.
Bunun içinde bilenlere, tam tutturanlara ödül olarak buradan beş liradan iki yüz liraya kadar her para çeşidimiz var. Nerede?
Oo, bir adet de dolar var.
Yalancı çıkmayayım. Her şey var.
Şu bana çıksın.
Burada en yüksek rakamımız yirmi dolar, yani T L'ye karşılığı sekiz yüz T L. Bu bir doları da son çektiğim her şeye evet videomuzda dışarıdan hiç tanımadığım birinden istetmişti bana Taner.
<laughs>
yirmi lira iste demişti, adam da bana dolar vermişti, oradan kalma. Bunları geri koyuyorum ve başlıyoruz. Şimdi sorulara doğru cevap verdiğimizde ödülden gözümüzü kapatıp herhangi bir tanesini seçiyoruz. Ama bilemediğimiz olduğunda da burada birbirinden zorlu cezalarımız var.
İnşallah bilirim.
Harika bir video sizi bekliyor. Bakalım bugün Taner'i nasıl zorlayacağız.
Kendini zorlayacak.
Hiç uzatmadan başlayalım.
Başla.
Yenen ilk soruyu sorar.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Evet, ben soruyorum. Lina bugün dışarıda çok koşturdu, çok yoruldu. Videoyu aslında heyecanla bekliyordu. Ama şu an o enerjiyi bulamadı kendinde. Gitti bizim odamızda dinleniyor. Bir kere daha sormuştum bunu, tekrar soruyorum. Ama o benim o sorduğumda üstünden üç dört sene geçti. Lina'nın bir baba olarak bunu yine bilmen gereken bir soru. Lina'nın kaç dişi var?
Evet. Oo.
Tahmin alalım, uzatma, hızlı bir şekilde.
Dur bir dakika, saymam lazım.
Nerede sayacaksın? Lina burada mı? Ağzını mı açıp sayacaksın? Öyle de olsa izin yok. Ne düşünüyorsun Allah aşkına?
yirmi dört.
yirmi dört.
Evet.
Bence daha fazladır. O zaman bütün dişleri döküldüğünde yirmi dörttü. <laughs> Şuralarında dişleri yoktu çocuğumun. Şimdi tekrar sayalım, kalk. Kalk sayalım, kalk kalk.
Evet, yirmi dört, yirmi dört.
Evet, yirmi dört, yirmi dört.
Daha yirmilikleri çıkmadı ki.
Linoşum, bir dakika ağzını açabilir misin anneciğim?
Neden?
<laughs> Baban dişlerinin yirmi dört tane olduğunu söylüyor. Bence dişleri kızımın yirmi altı tane.
Otuz.
Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Y yirmi dört.
Ya on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. yirmi üç birini yeni çektirmiştik.
Bir tane. Hayır, hayır alttan geliyor ya dişi, yeni dişi.
Bir dur bir dur.
Yeni, ay gelmemiş ama yirmi üç tane dişi var.
Gelmiş gelmiş, aç bakayım ağzını.
Gelmemiş, aç bak. Bak, bak buradaki dişi.
Bak dipte işte.
Yahu üç gün oldu daha çektireli. Üçüncü günü bugün yok işte diş. yirmi üç.
Ama yok da geliyor.
yirmi üç yandın.
Hayır.
Bir tane dişini çektiğimizi unutmuştum bak. Ben de unutmuştum. <laughs> Anneciğim benim.
Ha, babam sıra.
yirmi üç dişi var. Yandın cezaya cezaya.
Ben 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 ceza ne?
Gel kızım cezayı.
Ceza ne?
Çek cezasını gel.
Ay Allah'ım ne olur makyaj çıksın.
Çıksın çıksın.
Evet şimdi memnuniyet duyaraktan babamın cezasını çekiyorum.
Çek annem çek. En ağırını çek lütfen bebeğim.
Çok memnunsunuz.
Lütfen makyaj olsun.
En ağırını. Şöyle abuk subuk makyaj yap diye bir ceza yazmıştım.
Makyaj.
Aa, bunu bir kere daha yapmıştık. Bak onu yazmıştım. Eskilerden bir şey çok güzel. <laughs> Ukulela ile son videomun ilk yorumundan şarkı yapıyorsun.
Ya Allah'ım ya.
Tamam mı? Anneciğim kukul, kukulelanı getirir misin?
Kukulela ne ya?
Baban nasıl şarkı yapacak çok merak ediyorum.
Kukulelem nerede ki?
Dur bakalım hemen. <laughs> Evet, son videom her şeye evet videosuymuş. Basıyorum hemen. İlk yorum neymiş? Gerçekten ne zaman izlesem fark etmiyor. Her videoda ayrı bir emek ve özen var. Rukiye abla içeriklerin hep tertemiz ve kaliteli. Bununla ilgili beste yapıyorsun.
De yapacağım.
Harfi harfine. Bekle.
Allah'ım ya.
Bunu kaçıramam. Bu fırsatı <laughs> kaçıramam. Şöyle koyayım. Ses kontrol, ses kontrol.
Gerçekten ne izlesem fark etmiyor. Her videoda ayrı bir emek özen var. Rukiye abla içeriklerin hep tertemiz ve kaliteli.
O ne ya? Biraz hareketliye çevir bunu. Ben beğenmedim.
Gerçekten ne izlesem fark etmiyor. Her videoda ayrı bir emek var, özen var. Rukiye abla içeriklerin her temiz hem de kaliteli.
Evet, Taner'e koca bir alkış. O videomuzu da hala izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle ilk yarıdan sonraki inanılmaz komik anlar var. Kesinlikle kaçırmayın. Evet, sıra bende. Hadi bakalım sor gelsin.
Lina'nın odasında kaç tane çekmece var?
Dolap kapakları da dahil mi, sadece çekmece mi?
Dahil olsun be.
Bütün dolap kapakları.
Ve çekmeceler.
Tamam, hemen hesaplıyorum.
Hesapla.
Ee, gardırobunda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi.
Kapaklı çekmeceler var. İçerideki raflar hariç.
Tamam, on yedi diyorum.
De.
on yedi dedim.
Sayacağız. Ben de bilmiyorum.
Hadi gidelim. Gözümün önünde şöyle bir canlandırdım.
<laughs>
Umarım hata yapmamışımdır. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ama ben olduğunu düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar odadaki hemen hemen her şeyi topladık. Her girdiğimiz odada böyle bir sürü koli görebilirsiniz. Çünkü yazlık eve buradaki eşyalar gidecek ya. Şimdiden toplanmaya başladık biz. Şaşırmayın yani. Kaç demiştim? on yedi. Gel bakalım.
on yedi.
Şuradan başladım. Bak bunu saydım.
bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
dört. dokuz. dört de orada. on dört, on beş.
on yedi.
Nasıl oldu? dört, sekiz, on iki, on üç, dört daha on yedi.
on yedi. Ya çok basit. Dört tane burada. Dört de burada sekiz, dokuz, on yedi.
Bildi vallahi. Nasıl bildin ya?
Yani gözümün önünde canlandıracaksın Taner. Yani şunları bir araya getirmek bu kadar zor değil.
Bir saniye.
Ne?
Bulamadım.
Buldum.
on.
O ne ya? O minik.
Çekmece işte.
Ama minik.
Çekmece, çekmece.
Ya minik ya.
Vay ya, son anda fark ettim.
Ya minik ama bu ya.
O çekmece değil mi?
Ya bu yapılmaz ama ya.
Hadi bakalım, hadi hadi.
Ya bunu da çekmece sayıyor muyuz? Ya onları hiç hesaba katmadım biliyor musun?
Kendi düştü, tuzağa düştü.
Hiç hesaba katmadım onları. Neyse yapacak bir şey yok. Cezaya. Cezaya mı? Ya gitti.
Ben çekeceğim.
Sen niye çekiyorsun canım? Benim cezamı ben çekerim.
Demin siz çektiniz.
Ben kendi cezamı kendim çekerim. Kimse beni cezalandırmasın. Hadi şu kaldı ya. Şu mu şu mu? O piti piti.
Allah Allah.
Neyse ya. Şunu aldım gitti. Bu daha temiz görünüyor kağıt. O biraz pisti.
Neymiş bir dakika.
İnan bunu çekeceğimi hissetmiştim ya.
Ne?
İnan hissetmiştim ya. Cezaları ben yazdım. Kaşlarını kalemle birleştir, videoya öyle devam et.
Süper.
Neyse yapacak bir şey yok. Bugün ne çıkarsa yapacağız. Ben hemen kaş kalemimi alayım. Kaş kalemimi değil de siyah göz kalemiyle yapayım. Ya bana her şey yakışır. Vallahi bu da güzel olacak. Bekle. Bak.
Hadi Recep.
Recep gel- Recebiye geliyor. Ay. <laughs>
Çok komik ve güzel oldu.
Güzel oldu ama. Yakışmadı mı canlar? <laughs> Yakışmadı mı?
Çok komik oldu ya.
Bence güzel oldu. Abartayım mı? Hiç abartmaya gerek yok. Hı. Nasıl? Tek kaş. Bunun bir ismi var.
Süper oldu.
Sade kaş. Bunun adı sade kaş.
<laughs> Tek geçerim.
Tek kaş. Güzel.
Güzel. Süper oldu.
Yakıştı bence. <laughs>
Ay, komik oldu.
Evet, şimdi ben sana soruyorum Taner. Biliyorsunuz balıklarımız ara ara ölüyorlar. Gidiyoruz yeni yeni alışverişler yapıyoruz. Hemen sayma. Başladı anladı. Sence akvaryumda kaç tane balık var? Uydur. Sayamazsın zaten. Bakarak da sayılmıyor ki.
dört, on.
Tamam yeter, bakma bakma.
Bakmak yasak mı? Ha, yasak.
Bakma, aklından düşün. Ya çok tip oldum.
yirmi üç. yirmi üç.
yirmi üç. Şimdi arkadaşlar balıklar sürekli hareket halinde olduğu için böyle tek tek sayamayız. Fotoğrafını çekeceğim, telefondan sayacağız.
Hadi çek gel bakalım.
Durmuş haliyle. Bence daha fazla var Taner. Çekiyorum. Hazır mısınız balıklar? Geliyor. Şimdi sayıyoruz.
Tamam Recep. <laughs>
yirmi üç demiştin. bir, iki.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, sayıda on beş. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki.
İki de yerde var.
Bir de ters yüzen otuz iki, otuz üç.
Hadi be.
otuz üç tane.
İki de şey var. Çöpçü var. Onlar çıkmamış.
Tamam neyse işte otuz beş tane.
Kaybettik yani.
Yani yirmi üç çok az oldu.
Ben niye yirmi saydım ya?
yirmi üç nasıl diyebilirsin? İçi balık kaynıyor.
Tabii ya. Sadece yirmi üç tane biz şey aldık.
Ben olsam kırk kırk beş falan derdim ona.
Tetra.
Ceza!
Gel. Bugün sana ödül mü ödül yok. Hepsi ceza. Hadi bakalım.
Vallahi gitti paralar.
En en zoru çıksın.
Hadi en kolayı ya.
Hadi en zoru. Bazen çok zor cezalar çıkıyor. Ay bunu sen bana bir kere daha yaptırmıştın Taner.
Sağ elinle.
Yıllar önce. Şimdi sol elinle sağ kulağını tutuyorsun. Sağ işaret parmağını da yere koyuyorsun.
Tamam biliyorum.
Kendi eksenin etrafında on tur dönüyorsun. Sonra da gelip hemen kameraya dokunacaksın ucuna. Kalk.
on tur.
Çok zor. Başın bir milyon oluyor. bir milyon.
on da fazla söylemişsin.
Kalk kalk. on. Sen bana yaptırmıştın. Evet şimdi arkadaşlar merak edecekler bu ne diye. Bu da arkadaşlar yazlık eve eşyaların taşınmasının bir parçası değil. Madem dedik koliler arttı. Minicik karton evde yirmi dört saat videosu çekeceğiz bu videodan sonra.
<laughs>
Taner onun hazırlığını yaptı.
Aa, nasıldı? Şöyle.
Şimdi Taner sağ elinle, heh, tamam çapraz tuttun.
Şöyle. Fark etmez, sağ sol ne fark eder?
Yere koyuyorsun işaret parmağını. Eğil. Kendi ekseninde on tur dönüp gelip kameraya dokunuyorsun.
Tamam başla.
Sayacağım.
Bir.
Başla. Bana dönünce bir oluyor. Bir. Hızlı. Dön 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 dön.
Allah.
İki.
Şimdiden dönüyor.
Hızlı. Hızlı. Bu var ya inanılmaz zor bir şey.
Üç.
Üç. Dön dön dön. Hızlı dön. Dört. Çoraplara bak. <laughs> Beş. Parmağını yere koy.
Değmiyor.
Değdireceksin, hayır. Altı. Taner parmağını yere koyar mısın?
Değdiremiyorum, dönemiyorum.
Yedi. Yedi. Dön. Sekiz.
Devrileceğim.
İki tane daha.
Devrileceğim.
Kameraya dokunacaksın. Dokuz.
Devrileceğim.
Son tur. Hızlı bir şekilde gel. Gel buraya kameraya. <laughs> Kameraya.
Allah'ım bu neydi? Ne kötü oldu.
Ay Taner morarmışsın. Ne oldu be sana kocam?
Dönemedim vallahi.
Yapıştı yere, kalk bakayım, düz yürü şimdi. Devam ediyor mu? <laughs> Devam ediyor mu?
Biraz.
Dokun.
Allah'ım neydi?
Çok zor. Sen bana yaptırmıştın bunu bir önceki evimizde, hatırlıyor musun?
Ölüyordum az daha.
Ama ben düşmemiştim. Ben gerçekten gelip kameraya dokunmuştum.
Çok kötü.
Ciddi anlamda dünya başınıza yıkılıyor. Beni şu durumda kim ciddiye alacaksa bu kaşlarla.
Berbat oldum ya. Hadi Recep'ciğim yürü.
<laughs> Recebiye. Hadi devam edelim.
Benim bel çevrem kaç santimetre? Göbekten hesapla işte.
<laughs> Göbek deliğinden sırtına kadar.
Göbekten şöyle, evet.
Şimdi ben doksan altmış doksanım arkadaşlar.
Başladık gene ya. Ya bu konu benim, ben sen değilsin.
Nerede? Kaçtır ya? iki yüz var mıdır?
Ben de bilmiyorum vallahi, ne söylesem boş.
Vardır iki yüz. Dur.
Olsa bulsa yok, söyle.
Şöyle olsa.
iki yüz dedin ya.
Aynı desem yüz on beş. yüz on beş diyorum.
Tamam ver ölçeyim.
Hadi kalk. Bırak. Çekme.
Bırak.
yüz on beş çok az demişim. yüz on beş ne ki bu belli? Çekme. yüz altı.
İyi.
İyi mi?
Tabii iyi.
Neresi iyi? yüz altıya iyi diyor ya. Kaç?
altmış üç.
altmış üç mü? Yapma ya. üç santim fazla.
Ee, o da kıyafet farkı.
<laughs> Yok yok, onu da arkadaşlar biraz ödem var bu arada. <laughs> Asla kilo falan değil, ödem yani.
Tabii.
Ama altmış üç ne demek biliyor musun sen? Mankenlerin çoğunun yetmiş yetmiş beş. İnanmıyorsun değil mi?
O biraz da yapıyla alakalı.
Evet yani hiç kimse bir kum saati rukiyesi olamıyor.
yüz üçte benmişim, doğru ölçmüşsün.
Haydi bakalım.
Ne?
Ne diyor?
Beni sırtında taşı.
<laughs> Sen beni nasıl taşıyacaksın ya? beş saniye.
beş saniye.
bir, iki, üç, dört, beş diyeceğim.
Hadi gel. Taner ne olur kırma benim belimi, tamam mı?
Tamam, beşe kadar.
Ne yapıyorsun? Öyle tutarsan iyice... <laughs> Sen kolunu...
Ağırlığımı vereyim. Ha, hazır mısın? Hazır mısın?
Evet.
bir, iki, hadi başla. bir, iki, üç.
Kolunu atsana sen.
bir, iki, üç, dört, beş, beş, tamam, beş, tamam, beş, tamam.
Oha! Oha! Taşıyorum. Taşıyorum. Vallahi maşallah, bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Çok güçlüyüm be. Harikayım. Bana koca bir alkış. Şunu da yaptım ya yani Taner.
Allah helal.
Şaka gibi.
Çok güçlüymüşsün.
Tebrik et beni.
Tebrik ederim.
Tebrik et. Vurdum mu danayı deviririm.
Ha, o kadar.
Yaparım. Yaparım, gördünüz bak.
Yapar, güçlü.
Bak. altmış üç santimlik belim var ama kaslarım bak.
Maşallah.
Görüyorsunuz canlar.
Nazar değmesin.
Ben sana soruyorum. Lina'nın kaç tane dolabı var diye sordun ya, ben de aynı mutfak için sorayım.
Çekmeceleri.
Mutfakta kaç tane dolap, çekmece, ne ararsan?
Tamam, düşünüyorum. iki, on yedi, on sekiz, yirmi bir, iki, dört daha, yirmi bir, dört daha, yirmi beş.
yirmi beş.
Evet, yirmi beş.
yirmi beş. Gidelim. Ben de bilmiyorum valla.
Aa, ben şurayı iki saydım ya.
bir, iki, üç, dört.
dört taneymiş.
Bak dört, beş, altı, yedi,
Evet.
Tamam, saydım onları. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş.
yirmi altı, yirmi yedi.
Onları saymayı da unuttum.
iki ile kaçırdın. iki ile kaçırdın. yirmi beş.
Tüh!
yirmi beş. Cezayı al.
Mutfağımızın kapak sayısını bilmiyoruz ya.
Cezayı al. Ödüller burada kaldı. Hiç kimse çekemiyor. Hadi bakalım Taner, çek cezanı.
Vallahi gitti paralar.
Çek.
Cezadan başka bir şey kalmadı.
Evet. Abuk subuk makyaj yap. Gel canım. Gel.
Ya bir git Allah'ını seviyorsan.
Beni öyle sade kaş burada tek başıma bırakacağını mı sandın?
Ama sadece burada öyle video falan sonu yok, yazmamışsın.
Gel bak bak. Şununla başlayalım. Ay bu zevki Lina'ya bırakayım mı ya? O sabahtan beri bu anı bekliyor canım. Ben o cezayı yazarken çok heyecanlanmıştım. Hemen kızımı çağırıp geleyim.
Evet, bu heyecanlı anı e, uzun zamandır bekliyorum.
Evet. Aynen, Lina'nın sabahtan beri beklediği andayız şu an. <laughs>
Şimdi şu fondöteni bir alalım.
Fondöten ona gerek var mı baba?
İnşallah babama çıkar deyip duruyordu. <laughs> Hadi bakalım. Başla anneciğim.
Şimdi keşke şu sakallarını falan kesseydim baba ya, daha rahat olurdu.
Mükemmel gidiyor Taner.
Tabii canım, çok süpersiniz.
İşte kız babası olmak böyle bir şey Taner'cim. Katlanacaksın yani. Hangi kız çocuğu babasını boyamamıştır?
I'm just a dead.
Var mıdır yani böyle bir şey?
Ya boynuz mu yapıyorsun kızım?
Ay boynuz yapmıyorum.
<laughs>
<laughs> Mükemmelsin.
Tövbe tövbe ya.
Gözlere bak. O nasıl bir kuyruk yavrum?
Gel buraya.
Lina'cığım benim kaşlarıma bakar mısın bir lütfen?
Tamam yeter.
Mükemmel.
Babana da yap onu lütfen.
Bu ne yaptı, gözlerime bir şey oldu ya.
Baba.
Beni yalnız bırakma.
<laughs> Dur bekle baba, gözü kırpma. Eğer
Heh, orada da güzel bir ben oluştu. Harika.
Gözüme kaçtı, gözüme kaçtı.
Tamam, harika, harika.
hiçbir şey olmaz.
Kaçtı şuradan bir şey.
Tamam, bir şey olmaz.
Baba hiçbir şey olmaz.
Abuk subuk dedik ya anneciğim, birazcık dışına taşır. He.
Yo, hiç abuk subuk olmuyor. Bence gayet iyi.
Taner alışmış olman lazım buna. Lina normalde de böyle hafta sonları yanına oturup <laughs> seni boyuyor yani.
Şimdi buradan en abartılısı hangisi?
Kırmızı kırmızı.
Şu, ben de kesinlikle öyle düşünmüştüm.
Heh, kırmızı da far tamamdır.
Far ne demek?
Göz için far, araba farı.
Far göz par, e, göz şeysi. He.
Aa, tamam kızım yeter. Bir şey oldu.
Ya ne olacak baba? Sadece öyle hissediyorsundur.
<laughs> Bir şey oldu.
Normal.
Ya bu kadınlar bunu nasıl yapıyor ya?
Bir şey oldu. <laughs>
Vallahi ya. Senin hatırına zaten.
Niye milyon vermiyoruz şu an, yapıyorsun ama.
Kızımın hatırına. Kızım harcama, sonra gider yenisini almaya kalkar.
Bence yeter. Tamam, tam bir abuk subuk oldu bu. Tam istediğimiz
Tamam mıyız?
Ama ben
gibi.
Tamam mıyız?
boyamadım.
Tamam tamam.
Olduk mu? Tamam.
Oldu oldu.
Çıkarabilirim, temizleyebilirim.
Gel, gel, gel. Hayır.
O ne ya?
Ha, bu da sabitleyici, artık çıkmayacak.
Ne saçmalama be? Çıkart şunu.
Gerçekten yirmi dört saat kalıcılığını koruyor.
Lina tamam.
Yarın da güne böyle başlarsın artık. <laughs> Hayır hayır, video sonuna kadar değil.
Ben gidiyorum, çıkartıyorum. Ha öyle bir şey yazmıyor kağıtta.
Benim kaşlarım, benim kaşlarım.
Kaşta yazıyor, bunda yazmıyor.
Bunda da yazıyor canım.
Hayır öyle bir şey yok.
Bunda da yazıyor.
Sana kaş yapmadım, bekle.
Bitti o zaman video.
Kaş yapmadım.
Bu ne ya? Bu ne ya böyle?
Tamam.
Bu ne yakışıklılık Taner?
Hadi görüşürüz. Bu nasıl çıkıyor?
Anneciğim ellerine sağlık.
Taner Bey, bir imza alabilir miyim lütfen? Bir imza lütfen. Ne olur. Bir selfie, bir selfie lütfen, bir selfie. I'm just a dead in the world. I'm just a dead.
Evet, sıra geldik bana.
Bakayım, bakayım, bakayım. Ha, Lina'nın piyanosu.
Evet.
Kaç tuşu var?
Yemin ediyorum bunu soracağını bildiğim için gidip saymıştım videodan önce. <laughs> Evet.
Gerçekten mi? Hadi be.
Gerçekten inşallah yanlış saymamışımdır. seksen sekiz. Çünkü emindim yani. Bugün soru cevap ya.
Kesin eksik saymıştır bu. Hadi.
Hayır, seksen sekiz.
Tuşları sayar mısın artık? Güzel güzel. Evet başla.
Evet, tuşları sayıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış iki, altmış beş, altmış yedi, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş beş, yetmiş yedi, seksen, seksen, seksen iki, seksen beş, seksen sekiz.
E, alttakiler?
Onlar tuş mu canım?
Pedal, o da tuş sayılmıyor mu?
Hayır, neresi tuş onun? Pedal.
Artı bu, bu.
Canım benim, piyano tuşu, piyano tuşu.
Tüh. Gel hadi ödülünü seç bakalım. Kapat piyano.
İşte bu. Artık ödül zamanı, yeter, gelsin şu dolar. Dolar istiyorum lütfen.
Şöyle çevir arkadaşlar da görsün. Heh.
Tamam, şöyle yapayım. Gözüm de kapalı. Ay yok, bu küçüğe ben. Ay o da dolar gibi geliyor. Bunu... Ama! Seçe seçe on lira mı seçtim?
Şöyle bak, ben deneme seçişi. Şu.
elli. beş!
elli beş. <laughs>
E beş lira seçmiş Taner de, denemeye bak. Ya on lira ya.
Sor gelsin.
Soruyorum. Lina'nın ayağı kaç santim? <laughs> Hayır.
Ayakkabı numarasıyla ilgisi yok.
Ayakkabı numarası çocuğun otuz beş otuz beş santim ayak mı olur?
Yani.
otuz altı yani. Benimki bile on.
Benim karışım yirmi dört.
Sen bence benim ayağımı bir ölç, sonra tahmin et ya da kendi ayağını ölç.
Evet, haklısın.
Narin ayağımı bir ölç bakalım kaç santimmiş, merak ettim. Kaç?
yirmi dört.
yirmi dört mü?
Lina'nın da yirmi ikidir.
Nasıl yirmi dört? Ayağım uzamış mı? Benim yirmi üçtü.
yirmi dört ölçtüm işte.
<laughs> Ayağım mı uzamış yani, anlamadım.
yirmi dört. Lina'nın evet yirmi bir.
Tamam, Lina'nın kaçtır? yirmi birdir. Hemen gidelim.
yirmi bir buçuk.
Gidelim bakalım.
yirmi bir buçuk.
Tamam, yirmi bir buçuk. Hadi gidiyoruz.
Peki yirmi iki gelirse ne olur?
Kabul etmem. Canım, ayağını ölçmem lazım. <laughs> Bir ayağını ölçebilir miyim?
Yeter.
Allah'ım, Allah'ım yerim. Yemin ederim yerim ben bu ayakları ya.
Hadi ölç bak.
Bir annesinin gözünde yavrusunun ayacıkları asla büyümez.
Kaçtı? yirmi bir buçuk.
O her zaman yeni doğduğu günkü gibi mini mini bir bezelyedir. Benim gözümde öyle. Minno.
Hadi artık ölçeceğim mi anne?
Ya çok seviyorum. Maşallah maşallah kız. Nereden ölçeyim? Ay canım.
Aha yirmi bir buçuk.
Hayır, ne yirmi bir buçuğu? Bak koydum.
İşte tam yirmi bir.
yirmi bir buçuk demiştin, çocuğumun ayağı.
Az, az aşağı indirir misin şunu? Tam topuktan tutar mısın şunu?
Bak yirmi buçuk. yirmi buçuk Taner.
Anne topuktan tut. Ha.
Tamam.
Çok oldu. Biraz çek.
Tamam.
Tamam. Tam yirmi bir buçuk.
Hayır.
Yani bu kadar olmaz.
Nasıl ya?
Vallahi bu kadar olmaz. Tam yirmi bir buçuk.
Aa.
Nasıl bir numara? Ben de inanamadım.
yirmi bir buçuk.
Babam! Canım babam! Canım babam! Ayağımı biliyor, ayağımı biliyor.
Gel öpeyim. Ayağımın santimini bile bilmem
Babam! Canım babam! Canım babam.
<laughs>
Canım babam.
Canım kız.
Aa, oba!
Ay ödüle gidiyoruz, ödüle.
Dolar geliyor, dolar.
Ödüle. Dollar.
Dolar nerede göreyim bir? Şansına ya. Boş ver dolarmış.
Gözünü kapat, karıştıracaksın, karıştıracaksın.
Bak şöyle göstereceğim bak.
Tamam, çek bir beşlik. Hadi beş lira.
Şöyle bir karışsın.
Eyvah. Gitti beş lira. Bir güleyim şurada kahkahalarla, beş lirayı çek. Ne yapıyorsun? Dokularını inceliyor. He, on lira.
Bu ne ya?
<laughs> Bana
Tam şunu çek.
Gülüyordu. Bir daha çekeyim ya.
Hayır, bana gülüyordu, kendi de on lira seçti. Al. Şimdi sen soruyorsun.
Ne sorayım? Evet, Lina'dan gidiyoruz.
Tamam.
Lina'nın arka bak şu kafadan sona kadar kaç santimetre?
Saçının altı.
En altı.
Benimkini ölçer misin? Ama dürüst ol.
Tamam, dürüst söyleyeceğim.
Tamam, söyle.
Bak kafanın tam kafanın şurasını alıyorum. Bak şuradan.
Nereden aldın?
Heh, oradan.
Tamam. Kaç santim?
Seninki kırk üç.
Lina'nın da
Hadi sana da bir ipucu.
üç santim mi uzun benden?
Ben ne bileyim.
kırk sekiz diyorum ya Linoş'umunki de. Hadi ay bilemezsen var ya Lina beni <laughs> mahveder. Babam ayağımı bile tamı tamına ölçtü, sen saçımı bilmiyorsun diye kızar o bana şimdi. Canım kızım bir saç ölçümünü alabilir miyim?
Sıra saçta.
<laughs> Gel bir tanem gel.
Al. Al saçımı al.
Benimki kırk üç çıktı, Lina'nınkine de kırk sekiz diyorum.
Heh. Tamam.
kırk sekiz. Lina'cığım dik dur anneciğim. Şuradan mı alıyorum?
Az aşağıdan. Parmağımın ucundan alır mısın? Dik dur.
Dik dur bebe.
Kafanı dik tut.
Lina kafanı kaldır bir tanem.
Heh.
Kaldır, kaldır, kaldır anneciğim.
Oo, öyle olduğu halde gelmiyor.
Ya bir santimle kaybettim ya.
İyi de baksana zaten yukarıdan tutuyorsun.
kırk yedi.
Ne biri?
Ana
Aa.
üç santim varmış aramızda ya.
cezası ne? Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Cezalar, cezalar. Annem canımın içi. Hadi cezaya. Canım annemin cezasını çekiyorum.
Of yahu.
Çek cezasını. <laughs>
Bu olsun. Al.
O ne yahu?
Ne?
Mikrofonla cama çık, sayın site sakinleri sizi çok seviyorum, her zaman da seveceğim diye bağır.
Ben yapayım mı onu?
Bu saat hayır, bu saatte olmaz.
Lina bence evet geç oldu bu saatte olmaz.
Olmaz. Onun yerine şöyle yapalım. Bir şarkı söyle.
Başka bir şey çekeyim.
Şarkı söyleyeyim.
Hayır, bence başka bir şey.
Ya, ay şarkı söyleyeyim.
Başka bir şey.
Bence iptal et bunu, iptal. Başka bir şey seç.
Hayır iptal falan değil.
Ha, başka bir şey seç.
Başka bir şey. Başka bir şey.
Şarkı söylememi...
Başka.
Ona biz karar vereceğiz.
Hayır. Şarkı.
Başka bir şey seçiyorum.
Bir saniye ben cezamı çekmek istiyorum. Size ne?
Zaten söylemiştim.
Tamam işte cezan.
Ben cezamı çekeceğim.
Hayır hayır, o bize ceza.
Tamam ceza.
O bize ceza, hayır.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Lina tamam bunu yapayım sonra bir tane daha çekerim.
Çek, ne okudun kızım?
Ayaklarımı köpükleyerek yıkayı okudum.
Onu da babam bana yapacak işte. Ses kontrol, ses kontrol.
Allah bize eziyet bu ya.
Aman aman yandım aman kurşun gibi izler, son bakıştaki o gözler kaldı aklımızda. Aman aman yandım aman kurşun gibi izler, son bakıştaki o gözler
Ay.
Tamam yeter, yeter, yeter.
kaldı aklımızda. <laughs>
Yeter, bence bu kadar eziyet bize ceza olduğu için hem de arkadaşlara ceza.
Annem ya. O ne demek? O ne demek? Arkadaşlar beğendiğinizi yazın ve şarkıma on üzerinden on yıldız koyduğunuzu söyleyin. Sesimin de harika olduğunu söyleyin de bir morarsın. Göstereyim ya. Göstereyim yorumları Taner'e bir okutayım da bir morartayım lütfen ama. Aşk olsun.
Çekeceğim artık. Evet.
Şu billur gibi sese, bülbül gibi sese ayıp ediyorsun, yazık ediyorsun Taner.
Tabii canım, tabii.
Gerçekten.
Başka ceza yok.
Başka ceza var.
Hayır, babana soru soracağım.
Hayır, o bize ceza oldu.
Kahve yap, içine yarım limon sık. Oh mis mis mis.
Ha süper.
Tamam, bunu bilemezsen bu senin. Kahve yapıyorsun, içine de yarım limon sıkıp içiyorsun ya da ayaklarımı yıkıyorsun az önce çıkanı, tamam?
Tamam.
Tamam, hangisi ise sen tercih edersin.
Kahve.
Son sorunu soruyorum Taner, gel.
Kahve tabii ki.
Önce cezanı bir söyle. Ayaklarımı mı yıkamak istersin?
Kahve.
<laughs>
Tabii ki kahve. Ne ayağı.
Ne demek ya tabii ki. Bu narin, bu güzel ayakları yıkamaktan vazgeçip limonlu kahve mi içmeye varsın?
Daha çok video var. Onlara say. İleride yaparız belki.
O zaman söyle, tamı tamına, gramı gramına bu doksan altmış doksan karın kaç kilodur?
Oo.
Bak daha bugün tartıldım yanında. İyi düşün.
Gramı gramına nasıl bileyim ben ya?
Bileceksin. Bana ne? Ben bu kaşlarla bütün gün video çektim. Sen de gramımı biliver.
elli yedi iki yüz.
elli yedi iki yüz. Hadi geçelim.
Hadi bakalım. Ah! Vallahi elli yedi.
Aman! Ha, üç yüze çıktı.
Bir dakika.
üç yüz.
Tartıyor, dur, yeniliyor.
<laughs> iki yüzden üç yüze çıktı.
yüz gramında bana şeyini katmazsın artık, yüz gram.
Hayır, üç yüze çıktı. Dur tekrar çıkayım dur.
Gramı saymaman gerekiyor ki ya.
Bir saniye tekrar çıkayım. Bu niye böyle fazla? Ya ödem ya, Allah kahretmesin. Ankara yanıyor <laughs> arkadaşlar.
Ödem değil.
Cayır cayır yanıyor.
Hayır.
Şaka değil, Ankara cayır cayır yanıyor. Yani tutuştuk, o yüzden güneşin batıp havanın kararmasını bekliyoruz video çekebilmek için. Tekrar çıkıyorum son kez. Bak bu kadar konuştum, belki, belki ödem atmışımdır.
Şöyle bir yürü de gel.
Haydi. Hadi.
Hadi elli yedi iki yüz. Ya yüz gramın hesabını yapma ya.
<laughs> Yüze düştü.
Aa.
üç yüz.
bir iki üç diyor ya ortası.
elli yedi üç yüz. üç yüz canım. Hadi kahveye.
Ya yapma ya.
Bana da final için şöyle güzel köpüklü bir kahve yap. Senin de limonlu kahve nasıl oluyormuş? Hayatımda hiç denemedim. Hep karabiberli denedik, tuzlu denedik, acı biberli denedik ama limonlu hiç denemedik. Bana da bir fikir olsun. Hadi bakalım. Sen zaten Taner Bey, beni istemeye geldiğinde ben sana kıyıp öyle şeyler dolduramamıştım. Bunu içeceksin, tamam mı?
O işin aslı neymiş biliyor musun?
Neymiş?
Eğer kız damadı istemiyorsa bilerek tuz koyarmış.
Hayır.
O tuzu içen damat da istemildiğini anlarmış, kalkar gidermiş.
Hayır, o işin aslı ne biliyor musun?
Neymiş?
Eğer o kahveyi bitirirsen senin elinden zehir olsa içerim, seni çok seviyorum demek.
Tam ona dönmüş ama ilk... Tamam anladım da ona dönmüş sonradan.
Ha, o görücü usulü zamanlarıdır o zaman.
Yani eskiden öyleymiş.
He, seni istemiyorum yallah diyor yani.
Yani.
Aferin geline.
Bence mantıklı.
Aferin, ağzına kadar tuzu bassın. <laughs> Göndersin gitsin. Hepsini sık o yarım limonun, hiçbir şey bırakma.
Bu çekirdek de gitti.
Sık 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 olsun, çekirdekleriyle iç, vitamin vitamin. Şöyle arkadaşlar, limonunun olduğunu siz de görün. Yarım limondan bu çıktı. Son beş, dört, üç, iki, bir, dök.
Ha, bildik.
Oo! Harikayım ya. Bazen inanılmaz hissiyatım kuvvetli oluyor. Bak bakalım tadına.
Nasıl?
Çok ekşi.
Ya nasıl, tadı güzel mi? O bitecek Taner.
Ama güzel ha.
Ba ya yani karabiberli ve pul biberli içmiştim ben, ondan güzel olduğu kesin.
Limonlu kahve güzelmiş be.
O tam kabız yapacak bir şey, biliyorsun değil mi?
Ne?
Tabii. İnsanların karnı bozulunca diğer bir adıyla ishal durumu yaşandığında kahve limon verirler ya. Ama böyle değil tabii. Kahveyi pişirmeden kuru kuru kahvenin üstüne limon döküp yedirirler.
Beğendim. Güzel bir ceza oldu. <laughs>
Evet, beş gün artık tuvalete çıkamazsın. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle bir kapanış yapıyorum ama artık biliyorsunuz yani durumları. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuz için like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.